Merhaba arkadaşlar. Bugün Wampserver'la Moodle kurulumu yapacağız. Öncelikle Moodle'ı indirelim. Moodle indir diyoruz. İlk geleni tıklıyoruz. Buradan indirme sayfasına girip şuradan zip olan şeyi indiriyoruz. Ben indirmiştim daha önce. Bunu iptal ediyorum. Şimdi ana sayfama geliyorum. Şunun içinde şöyle bir dosya var. Bunu masaüstümüze çıkartıyoruz şöyle Moodle olarak. Bunu da şuradan bilgisayarın C klasörü, buradan WAMP 64 WW klasörünün içerisine bunu atıyoruz. Yüklenmesini bekliyoruz biraz. Yüklendi şu an. Buraya yükledikten sonra arkadaşlar, daha sonra tarayıcımıza giriyoruz. Buraya localhost'umuza girdik. Daha sonra şuraya slash Moodle yapıyoruz. Şu an arkadaşlar kuruluma başlayacağız. Buradan Türkçe olması gerekiyor. Bir saniye. Şurada Türkçeyi bulduk arkadaşlar. Dilini değiştirdikten sonra sonraki diyoruz. Ondan sonra buralar zaten otomatik. Sonraki diyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Daha sonra arkadaşlar buradan sonraki diyoruz. Daha sonra veri tabanı adı diyor arkadaşlar. Buradan PHP MyAdmin'imize gireceğiz. Localhost PHP MyAdmin girdik arkadaşlar. Şuradan yeni diyoruz. Veri tabanı adımız Moodle. Burada gözüktüğü üzere Moodle yapıyoruz. Şuradan UTF-8 nerede? Galiba en alttakiydi. UTF-8 oluştur diyoruz arkadaşlar. Oluşturduk. Daha sonra burada veri tabanı kullanıcısı diyor. Buraya root diyoruz. Sonraki diyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar.
Burada sözleşme var. Bunu kabul ediyor musunuz diyor. Devam diyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi hiçbir sorun yok. Devam diyoruz. Hala bekliyoruz arkadaşlar. Biraz uzun sürüyor galiba. Videonun süresi dolmasın diye ben burada duraklatacağım. Daha sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, kurulum şu an tamamlandı. Buradan biraz bekledim, zamanım aldı. Devam diyoruz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buradan bizden kullanıcı adı istiyor. Hasan Ali olsun. Şimdi buraya şifre gireceğiz arkadaşlar. Şifremizi girdik. Buradan yönetici adı istiyor. Daha sonra profilimi güncellememizi istiyor. Hata verecek mi bakalım. Profil güncelle diyoruz. Şifremde hata verdi. Tekrar yazıyorum. Şimdi profil tekrar güncelle diyorum.
Videonun süresi dolmaması için duraklatmak zorundayım arkadaşlar. Sitenin ismini istiyor bizden. Ben buraya Hasan Ali Tanrıkulu yapıyorum. Sitenin kısa adı diyor. Ben buraya baş harflerim olan HAT yapıyorum. Daha sonra buradan bir tane bize destek adresi istiyor. Değişiklikleri kaydet diyoruz. Aynı org mail adresimi girdim ben oraya. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Moodle'ımız kurulmuş oldu. Burada gördüğünüz gibi burası arayüzümüz. Kontrol panelimiz yani. Şimdi arkadaşlar şuradan ana sayfa diyelim. Ders ekleyeceğiz. Yeni ders ekle diyelim. Dersin tam adı. Dersimizin ismi içerik yönetim sistemi olduğu için ben içerik yönetim sistemi final yapıyorum. Dersin kısa adı da İYSF olsun. Final olduğu için. Daha sonra buradan çeşitli ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Burada ders biçimi, görünüm, bunların hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Daha sonra şuradan kaydet ve göster diyelim. Bakalım nasıl görünecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tura atlayalım. Dersimizi oluşturduk. Şimdi arkadaşlar buraya videolarımızı ekleyeceğiz. Ana sayfada. Şuradan nereden tekrar dur bir saniye arkadaşlar. Ana sayfadan şuradan düzenleme modunu etkinleştiriyoruz. Buraya yeni etkinlik ya da kaynak ekle diyoruz. Daha sonra buradan URL ekleme kısmına basıp şimdi buradan YouTube sayfamıza giriyoruz. <clears throat> Buradan ilk videomuz olan Joomla tema yükleme. Bunu buradan alıyoruz. Daha sonra videomuzun bağlantısını kopyalıyoruz. Onu yapıştırıyoruz. Buradan görünümden otomatik değil de göm yapıyoruz arkadaşlar. Kaydet ve göster diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya videomuz geldi. Daha sonra ana sayfa. Buradan yine bir kaynak ekle diyoruz. URL'ye tıklıyoruz. Diğer videomuzu ekleyeceğiz arkadaşlar şimdi. Videolarınız. Diğer videomuz WordPress tema yüklemeymiş arkadaşlar. Bunu buradan kopyalıyoruz. Buraya giriyoruz. Daha sonra URL'si videonun uzantısını kopyalıyoruz. Kopyaladık. Yine aynı şekilde buradan görünümden buraya göm yapıyoruz arkadaşlar. Kaydet ve göster diyelim. Gördüğünüz gibi bu videomuz da geldi. Buraya geldi mi? Evet, buraya da geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane videomuzu yükledik buraya. Böyle kontrol panelimiz var arkadaşlar. Derslerim, İçerik yönetim sistemi final. Böyle ana sayfamız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler diliyorum.